Herkese merhabalar. Gelin Hanımın İşleri YouTube kanalına yeniden hoş geldiniz. Sevgili hanımlar, daha önceki videolarımızda işlemeye başladığımız havlumuzun son durumunu şöyle sizinle paylaşmak istedim. En son sizinle bu çiçeğin yapılışını göstermiştim. Ben çiçeğimi tamamladım ve bu şekilde bir görünüm oldu arkadaşlar. Onu sizlere göstermek istedim. Devamını yine videolarımızın devamı nasıl ilerliyorsa o şekilde bakalım. Ve yine pembe çiçeklerle devam edelim. Havlumuzun sonuna kadar aynı işlemi tekrar ederek havlumuzu tamamlayalım inşallah. Şöyle bir fikrim var. Dilerseniz, arzu ederseniz şöyle de yapabilirsiniz. Bu görmüş olduğunuz motiften sonra biraz böyle boşluk bırakıp sonra bu motifi biraz ilerisine, ortasına doğru işleyebilirsiniz. Yani bu tamamıyla sizin zevkinize kalmış bir şey. Böyle bir şey de yapabilirsiniz. Veya benim yapacak olduğum gibi hiç boşluk bırakmadan açık tondaki pembe iplerle devam ederek böyle zikzak biçimde ilerleyip havlunun sonuna kadar götürebilirsiniz. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Bir de bu kenarda beklettiğimiz sağlı sollu yeşil iplerimiz var ya, onları hiç kesmeyelim arkadaşlar. Kesmeyelim. Onlara nasıl geçiş yaptığımı önceki videolarımda göstermiştim. Kesmeden o şekilde geçiş yaparak yeşil iplerimizi sürdürebiliriz bitinceye kadar. Ancak bu pembe iplerimizi çiçeklerimiz bittikten sonra kesebilirsiniz arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Bittiğinde tekrar video çekeceğim inşallah. Kısmet olursa. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Farklı bir kanaviçe örneğiyle tekrar görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.